Efendim, Düzce'mizin Çilimli ilçesinde Tepeköy'deyim. En sağlıklı şekerden bahsedeceğim size. Dünyada şeker ihtiyacı %70 oranında şeker kamışından sağlanıyor. Ülkemizde bu oran biraz düşük ama sağlıklı haberlerim var size. İnşallah daha da fazlalaşıyor. Gün geçtikçe tesisleşiyor. Çukurova'da ve özellikle Tepe mahallemizde, Çilimli'nin köylerinde ve mahallelerinde bolca üretiliyor. Ayşe ablamı buldum. Hasat yapıyorlar. Azıcık bilgi alalım bu konuda. Çok faydalı. Nasılsın Ayşe abla?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sefalar getirdiniz.
Yıllar önce anlatmıştım. Hayretler içerisinde aslında ifadelendirmiştim. Bildiğim kadarıyla 3-4 gün dinleniyor siz hasadı yaptıktan sonra.
Evet.
Sonra patoza gidiyor.
Aynen.
Gidelim patoza biz.
Gidelim.
Hadi hasata yardım edelim.
Aynen.
Ardından biraz kamışlarımızı toplayalım. Patozun başına gidelim. Belki sizin için pekmez de yaparız.
İnşallah biz de börek yapar banarız.
Ama ağzı ne söyledi sen Ayşe abla? Hadi o zaman.
Biz de macir katlaması yapar banarız pekmezle. Ne olacak?
Hadi o zaman hızlanalım.
Buyurun.
Bir iki daha atın, tamam gidelim. Mustafa, biraz kenara gelin krallar.
Ay maşallah.
Devam abi, devam abi.
Gibi gir tek oya.
Ve bütün dertlere deva.
Evet canım.
Hastalara şifa.
Hele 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 tahinle yediğin zaman bunu tadından yiyemezsin yani.
Yapalım şu pekmezi.
Yaparız. Anlaşmaya devam edeceğiz.
Önce şu kamışları bir halledelim.
Yani bu pastayı bir halledelim de.
<laughs> <laughs> Evet.
Şurayı bir kapalım. Şurayı bir kapalım.
Ali Bey'e, Reyhan ablaya ve Arzu Hanım'a. Ali amca, başlayalım çalışmaya.
Allah razı olsun.
Yoksa 10 yıl daha beklersin beni.
Ya,
Taze tadı daha başka.
Buradan başlıyor kazanlarımız. Bu şekilde takviye edilerek son kazana doğru, artık son aşamaya doğru gidiyor. Az önce suyunu sıktığımız şeker kamışlarının şimdi kaynatılma işlemini görüyorsunuz. Bu şekilde 8 saatlik bir kaynama sürecinden sonra pekmez haline geliyor.
Ama bunu ayırt edemezsiniz. Daha hoş bir aroması var ve çok faydalı. Teşekkür ederim. Sağ olun. Pekmez arasından sonra lezzetli mi lezzetli?
5 saat oldu aşağı yukarı.
Başladım anda gözü gibi ona. 5 saate yani. Çok oldu. Tatlı aldım ya.
Şey,
Nasıl olmuş değil mi?
3 saat oldu aşağı yukarı.
Daha bir şey değil yani daha.